Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Arkadaşlar çok kalabalık. yirmi dört kişi var. Aha. Baykuşlara bak. Geliyor. Tamam, Beko gitti. Vestel'i gönder, Vestel'i. Al işte. Gele gele Enes geldi. Ulan biz Vestel'i istiyorduk. Neyse. Arkadaşlar normalde lobi atardım da bu sefer atmayacağım çünkü çok fazla ölmeye başladım. Bence şuraya atlarız. Hadi bakalım şuradan lootlamaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Eyvallah cansınız. Havadan adam inerse vururuz bu arada. Gözümüzden kaçmaz sakın ha. Aha araba geldi. Bir dakika. Şimdi olaylar kızıştı. Adamlar iki kişi galiba. Abi oynayacağım. Ah. Beni gördü. Aynen. Oo gel gel. Sıkıntı yok, görsün. Hop. Sen de gel. O da baygın. La. Aa ölmedi. Ulan. Arabayı alıp kaçacak bir de şuna bak. Ah be kardeşlerim be. Buraya gelinir mi be? Burada Diewro var. Arkadaşlar bu arada yeni setimi beğendiniz mi? Nasıl sizce? Bunu marketten alabiliyorsunuz. Kırmızı bir tane gümüş gibi, elmas gibi bir şey var ya. Ona basarak alabiliyorsunuz efendim. yirmi yedi elmas mı neydi herhalde? Hadi bakalım güzel bir şey ver. sekiz X var, A M R falan mı? Aa M G verdi. Ne alaka ya? Neyse biraz M G oynayalım o zaman. Burada T-Rex de var. T-Rex'imiz geldi. Şu solda bir ses duydum. Ha bot. Tamam onu ezeriz, sıkıntı yok. Ulan botun koştuğu yere bak. Allah'ım ne, ne ara geldin buraya? Ya arkadaşlar dilimi ben kestirmiştim dün. Onu dünkü videoda söyledim hatırlamıyorum ama. Yani konuşmakta bayağı bir zorluk çekiyorum. O yüzden böyle bir enerjim düşük gibi, kusura bakmayın. Enerji düşüklüğü değil aslında, konuşamadığım için böyle konuşuyorum. Enerjiksiz konuşuyorum. O yüzden lütfen enerjisizmişim gibi hissetmeyin. Abi burada bir yerde fişek var. Nereye gitti o ya? Aha. Araba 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 geliyor. O bana geliyor. Gel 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 gel. Hayır kaçma. Ulan nereye kaçıyorsun? O atlayışa bak. Eee? Ah be. Arkadaşlar oynayacağım bu arada. Selamünaleyküm. Hadi. Çok güzel. Abi. Yani ben iki ayak sesi duymuş gibi oldum. İnşallah yanılıyorumdur. Bana mı öyle geldi acaba ya? Anlamadım. Neyse mühim değil. Varsa da pusuyor herhalde.
Şöyle tümünü açtım arkadaşlar. Çünkü adamlar yani söverse falan duyalım. Ulan benim isteklerime bak ya. Nasıl şeyler düşünüyorum. Resmen rakibim bana sövmesini istiyorum. Böyle bir şey var ya. Yok arkadaşlar söveceğinden değil de yani tepkisini merak ediyorum. Bak biz fişeği nerede arıyorduk? Nerede çıktı görüyorsunuz değil mi? Ben bu fişeği arıyordum yarım saattir. Ya bu dilimin nasıl geçecek arkadaşlar? Vallahi konuşamıyorum. Ya dilimin altında böyle damar gibi bir şey var. Onu mu ısırdım? Ne oldu be anlamadım ki ya. Aa bak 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 bak. Dur öbürünü ezeceğim. Allah. Yani bunun mikrofonu açık herhalde. Tümünde sesler geliyor. Boy. Dur lan bir ezip. Heh. Kaba sakal. Onu bitireceğim, çalabilir. Tamam. Diğeri nerede? Ha burada. Atlayacağım. Atlıyorum, geliyorum kardeşim. Hazır mısın? Allah. O hadi.
Hay o M G'yi nereden buldun ya?
Allah'ım. Ulan hayallerimiz gerçek oldu.
Of.
<laughs> Adam sövdü arkadaşlar. Yok ya bunu hayal etmiyordum da. Neyse. <laughs> Ulan ya bir oyun için sövdü mü kardeşim ya? Ayıp ya. Ya dinozorda atlayınca mouse dönmedi arkadaşlar ya. Arabanın yanında mesela mouse dönmez ya. Aynı o şekil oldu. Neyse şu ileride de vardı bir tane adam. Ona da bakacağım. Şu an sistemde biraz yedi altmış iki alacağım. O diğer adam nerede sıktı anlayamadım ama. Ya bu arada benim dilim böyle devam ederse harbiden bir iki gün video gelmeyebilir arkadaşlar. Oğlum bu bombayı kim attı? Aa gördüm. Ulan ne ara geldin oraya? Uzakta hala adam var arkadaşlar. Ulan dinozora vuruyor. Dinozorumu alacağım merak etmeyin. Allah. Ulan sağdan da gelmiş. Neyse ben şuraya bir alayım. Oraya rushlamayacağım çünkü. Ya şu baygın çeksem iyiydi ya. Arkadaşlar şurada U M P sıktı ama o göstermiyor hiç ya. Bu da mavi çatıda galiba aynen. Aha. Ulan. Oo. Nasıl düşmedi ya? Olaya bak. Ulan o kadar vurdum. M G L olsam düşer miydi acaba? on kilimiz var. Canlanma kartımız yok. Bak şöyle bir durumda canlanma kartı lazımdı. Oo adam adam iyi vuruyor. Ya bu yukarıda kesin var ya, Ömer Çam mı ne var ya söver. Kesin o ha. Başka birisi öyle gelemez. Adam nasıl uyuz olduysa. Hayır. Hayır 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 hayır. M G. M G kalmış elimde ya. Geliyor. İki kişi. Aa. Ulan dinozoru alacaktım. Yalnız burayı vuruyorlarsa çok güzel olur. Aha birini baydı. Buradakini mi baydı acaba? Sağda.
Biraz kötü attım. Kardeşim hadi çıkın be. Arkadaşlar bu adamlar var ya çıkacak gibi durmuyor ha. Allah. Hayır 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 hayır. Ulan arkaya açık vermişim. Allah. Ben bayağı bir orta kaldım galiba. Abi şu bomba bar tutsun. Bu baydı birini bak. Buradan birini baydı galiba. Ama çok gidemiyorum. Oo bayağı yedi. Abi dinozorda rakibe vurulmuyor. Rushlıyorlar. Hayır. Allah. Lan. Allah öldük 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 öldük. Geçmiş olsun. Oyun bırak adammış. Gelme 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 ne olur. Aa bayıyorlar ona. Ömer Çam adamsın. Geldi. Geldi geldi geldi. Yes be. Tamam. Dinozora vuruyor. Şunu da çalmasınlar. Aha. Beleş kill. Tamam. on dört killimiz oldu. Bu bize söven çocuk geri gelmiş arkadaşlar. Neyse onun da icabına bakarız. Bir tane de şuraya açacağım. Aa! Lan bomba atmışım. Ya abi iki gündür sis attığımı sanıyorum, bomba geliyor elime ya. Arkadaşlar bunların tuşu var. beşe basınca sis gelmesi lazım ama bomba geliyor. Garip. Ya mesela sisim olmayınca hiçbir şey gelmiyordu. Ama şu an sis olmasa bile bombayı alıyor. Vallahi böyle giderse kendim patlatırım ben ha. Söyleyeyim de. Bunlar geri atlayacak. A M R'yi sonra alırız. Şu an geri atlarsa M G lazım bize. Tepedekiler ne yaptı acaba ya? Ya abi iki tane dinozor da koymuşlar. Kafam ağrıdı be. Gidin be. Çok kasıyor. Galiba atlayacaklar. Aha lan. Biri uçarak geliyor, dur. Abi bu ne alaka? Ulan üç kişi miymiş? Aa, arkadaşlar çatıdaki çatıdaydı. Bu aşağıya atlamış galiba. Ulan bilseydim bay yukarıdakine sıkmazdım ya. Galiba üç kişi. Dur bakacağım. Aynen üç kişiymiş. Ya havadakini vuruyordum ya. Valla. Havadakini vursaydım güzel olurdu. Neyse. on dört kill iki bin üç yüz yetmiş sekiz hasar var arkadaşlar. Hemen diğer maça geçiyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın efendim. Haydi bakalım. Ver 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 ver. Aha.
Lan. Oğlum bayılsana. Aha. Vallahi baydım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, o da gitti. İyi, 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 iyi. Sıkıntı yok. Abi ne oluyor? Tamam, çaldırmadık. Geldi. Oo. Adamın pompalı varmış. Ver bakayım şunu. Abi çok kalabalık. on bir kişi var. Tamam. Abi pompalının ikinci mermisi niye gitmedi? Geliyor. Gel kardeşim. Ya. Aa. Ya. Oğlum ya. Pompalı mermisi nasıl oraya gitti ya? Neyse. Arkadaşlar şuradaki motorla militariye gideceğim. Ama önce şurayı bir lootlarız. Şuradan birkaç silah çekeyim de çünkü militerde adam olabilir. Bizim için tehlikeli. Hadi bakalım dünkü militerdeki bir vs dört gibi bir tane bir vs dört daha gelir mi acaba? Şurada. Aha. Adam var. Bir dakika. Sağa geçti. Beni gördü mü acaba ya? Görmüş olabilir. Bir tane daha var. Aynı adam mı? Abi. Scarlet'i susturucu sevmiyorum ama neyse. Çıkarsak mı ya? Çıkardım abi. Ya susturucuyu sevmiyorum arkadaşlar Scarlet'de. Seven varsa yoruma yazsın. Tamam baygın. Hadi lobi he. Oha. Adama bak. Bir kişi daha var. Bekle lan, geliyorum. Ay, Scarlet dans ediyor ha. Vallahi son anda vurdum ha. Ya arkadaşlar kontrol edemiyorum bazen şu Scarlet'i ya. Bazen de var ya on numara geliyor ha. Böyle tam M dörtten bile güzel geliyor derken M dört. Ver. M dördü sevmeyenler var. Ama maalesef M dört güzel. Güzel abi ya. Silah bir kere en güzel desene sahip. Mesela buz diyardan iyi desen bence yok arkadaşlar oyunda. Yani varsa bilmiyorum. Benim için. Zevkler ve renkler tartışılmaz. En iyi desen bence buz diyarı M dörtte. Ulan militerden kalkıp ta Tokyo'ya kadar geldik. Olaya bak ya. Bu Tokyo aşkı beni bitirecek. Rushlaması en güzel yer Tokyo. O yüzden buraya geldim. Oha. Oo, kalabalık. En sevdiğim. Gelin gelin. Diewro abinizde çok güzel bombalar var. Yalnız üsttekine birini sıkıyor. Üstte de adam varmış. Şunu oynayabiliriz. Ah bir de konuşabilsem ah. Fake yiyecek mi? Dur bakayım. Hadi Diewro. Arkadaşlar bak bu taktiği herkese göstermedim. İlk defa gösteriyorum şu an. Yayınlarda gösteriyorum ama videoda göstermedim galiba.
O taktiği uygulayabilirsiniz ha. Oradan vuruluyor. Ama şu an adama bir kere yaptığımız için anladı. Oğlum bir, bir rahat dur. Oo Joker. Deli ettin ha. Ha bir dakika, bir tane daha var. Arkadaşlar yan bina dolu. Bunlar iki kişi. Oo. Gel gel, sıkıntı yok. Adamlar toplam üç kişi. Oo. Sıkıntı. Öbürü de oynayacak. Aha oynadı bile. Ulan. Gelin ulan. Baygın. Güzel güzel güzel. Hüseyin. Hüseyin ne yapayım? Bitirmeyeceğim. Geliyor. Tamam. Oo. İyi iyi iyi. Diğeri balkondaymış. Ulan aşağı atladı sandım var ya. O da gelseydi muhtemelen ölmüştük. İşte abi takım oyunu böyle bir şey. Aa canı az herhalde. Kit basıyor. Bandaj mı döndü o? Arkadaşlar bomba yok ki ya. Dur. Hüseyin'in lootuna bakalım. Hüseyin'de de yok. Ah be Hüseyin. U M P'ye geçeceğim. A K M'nin mermisi kalmadı. Güzel. Şu adam bir korkutayım mı? Bilerek ses vermiyor var ya. Orada olmadığını düşündüğümü sanıyor ama öyle bir şey yok kardeşim. Şu tavayla onu öldürürüz dur. Şuradan hop. Bak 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 bak. Adam bayağı korktu şu an. Eee ulan ulan Aslan. Türkmüş bunlar ha, hiç fark etmedim. Çok temiz bir versus üç arkadaşlar. Güzeldi ya, bence gideri vardı. Üf, biraz gerildim açıkçası. Adama da pompalı varmış bu ya. Tehlikeli abi. Hem de bayağı tehlikeli. Ulan bunlar burada ne yapmış? Oha. Kaç tane loot var? Arkadaşlar şurada bir kapak fotoğrafı alalım mı ya? Dur. Dikkat çekici olsun. Şöyle tuşa basayım. Tamam. <laughs> Dur bakayım. Kapak fotoğrafı alıyoruz. Durun. Ne yapıyor lan bu dersiniz yani. Ya hakaret edersiniz. Edebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Herkes akıllı olacak diye bir şey yok tabii ki de. Ama ben akıllıyım. O ayrı. Neyse buradan çıkalım. Çok e, saçmaladık, farkındayım. Boş yaptık. Gidiyorum gidiyorum. Abi ne yapayım ya? Arada böyle olması lazım yani. Boş yapacağız ki ben de eğleneyim yani. Kapak fotoğrafı aldık. Kötü bir şey yapmadık. Şu aşağıdaki arabayı alacağım arkadaşlar. Motor çünkü bizim için bayağı bir tehlikeli ya. Motoru sevmiyorum. Bu arada kendine hakaret eden de YouTuber göremezsiniz. Bu arada kendine hakaret eden YouTuber da göremezsiniz he. Bakalım dropta ne varmış? A U G. Yani alınır. A U G'u bırakmam ya artık. Abi A U G dehşet olmuş bak. Harbi diyorum. Görürseniz kesin alın. yüzde yüz. Acayip iş yapıyor. Abi alan dışına geldim artık adam bulamıyorum. Aha araba var. Aa adam da var. Oo nice. Bir kişi mi? Galiba bir. Anlayamadım ama. Sağdan geliyor. Aa. Ulan yanlış vurdum ha. Sese göre ateş et dedim, adam yere yatmış. Diğeri önümdeki evde. Onu bombayı patlatacağım. Ha! Hayır! Lan! Molotof attı deli ya. Arkadaşlar kaçıyor. Kaçıyor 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 oynarız. Bak bu korkak. Korkak oyuncunun üstüne üstüne gidin ki oynayamasın. Bu taktik. Lan. Ah! Ulan adama korkak dedik, adam manyak çıktı. Vay arkadaş. A K M var ya, affetmiyor bu arada ha. Yakın mesafede. Evet. İlk yatan adamı baya bir saçma vurdum. Adama ateş ediyordum. Yanlışlıkla adamı vurdum ya. Ya sese ateş ediyordum. Sese sese. Gitti adamı vurdu. Tuhaf. Bombayı da alayım. Tamam arkadaşlar. Lootumuz güzel. Bunda A V M olabilir mi? sekiz x var. Oo. yüz yetmiş dört lira mı oldu? Bomba bırakmayacağım. Dur. Bombayı alacağım. beş elli altı atayım. Çok fazla varmış. Bunları at. Tamam. Ver. Biraz beş elli altı tamam. Şimdi ne alacağız? Tabii ki de fişenk. Fişenk alacağız arkadaşlar. Ver bakalım bana fişenk. Ulan çanta ne alaka? Tamam. Fişenkimiz de var. Oo bak. Bu arabada seni çıkartmaya çalışmıştım ama bana çıkmamıştı. İlk defa sürmek nasip oldu. U C'ye basamadık ama inşallah gaz basacağız. Gazı az. Ya gaz dedim, benzin. Ulan bu ne lan? Her yerde drop var arkadaş. Bu adamlar nerede ya? Drop da almıyorlar ha. Oha A V M. Ulan Diewro var ya, bugün dört ayak üstüne düşün ha. yedi kişi kalmış arkadaşlar. Yani altı kişi. Bu maçı winleriz ya. Rahat olun. Bu maç win. Geçen maç alamadık ama neyse. Arkadaşlar sekiz x alacağım.
Tamam. Ya bu arada sekiz x'i mi seviyorsunuz, altı x'i mi? Bazıları altı x seviyor. Ulan vallahi konuşamam, dilim. Dilim çok kötü arkadaşlar ya. Vallahi kusura bakmayın. Şu arabaya biraz benzin basacağız. Bu arabayla gezeriz ya. Bu araba güzelmiş. Ben bayağı sevdim. Doldur daha yakıtı. Tamam, burası alanda. Burada açacağım arkadaşlar fişeğimi. Şöyle hemen park edeyim. He bak. Bir de şöyle çatıya çıkma taktiği var. Arabayı böyle koyuyorsunuz. Ulan. Hop. Bir dakika, öne çekeceğim biraz. Şimdi olacak mı? Olacak, tamam. Bak bak, bu taktiği de herkes vermez ha. Şuradan açacağım fişeği. Allah! Ulan aşağı düştüm. Neyse. Tamam. Gelsin bakayım fişenkimiz. Son üç kişi kalmış bu arada ya. Ne ara bitti oyun? Aa! Dinozor muydu o? Vallahi dinozor. Vururuz vururuz. Sıkıntı yok. Niye koşmadı? Aa! Demek sniper'ın var ha. Hadi bir daha. Bir daha göster. Hop.
I need a weapon.
Aa! Ya bu ne alaka ya? Ulan ona bayıp cam basacaktım. Ah be. Artı yirmi üç verdi. Güzel, idare eder. Ya o sağdaki vurmasa garanti winlerdik ya. Ulan biraz saçma oynadım. Neyse. Evet arkadaşlar, on dört kill iki bin iki yüz kırk beş hasarla çok güzel maçtı. Arkadaşlar çok fazla konuşamıyorum. Artık dilim bayağı bir yoruldu. Ee, abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Ee, kendinize dikkat edin. Yarın on altı çift sıfırda görüşmek üzere. Videonun ortasında söyleyecektim. Gene videonun sonuna kaldı. Arkadaşlar duyurun. Duymayanlar duyurun. Saat on altıda paylaşıyoruz artık. Haberiniz olsun. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.